Arkadaşlar merhabalar, bu videomda paraf yayınlarının ilk 20.000'e hedefleyen öğrenciler için hazırladığım MOR Geometri kitabın çözümlerinde, yani şu kitabın çözümlerinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çemberin çevresi ve daire alan testlerindeydik. Yani ünite 3'teki test 12'yi çözeceğiz sizinle birlikte. Evet, kitabımızda sayfa numarası 111 ve 112'yi çözeceğiz. O zaman hazırsak MOR Geometri'de ünite 3'teki test 12'nin çözümü gelsin bakalım. Birinci soruda şöyle bir şeyler verilmiş. Ne demiş? Yarıçaplar 20 ve 30 olarak verilmiş. Ve burada koşucular varmış. Koşucular aynı anda eşit ve sabit hızlarla koşmaya başlayıp A noktasındaki koşucu pozitif yönde, yani şu saat yönünün tersinde, B'deki koşucu da bu şekilde saat yönünde hareket ediyormuş. Koşucular ilk defa O noktasının farklı taraflarında O noktasıyla doğrusal, yani aynı hizada olduklarında A1 ve B1 noktalarında bulunuyor. Buna göre diyor A1 O A açısının ölçüsü kaç derece? Şimdi bu koşucu şu kadar koştuysa bu koşucu da yine aynı şekilde o kadar koşmak zorunda değil mi? Yani koştukları mesafeler aynı olacak. Aynı olacak ve ilk defa burası A üssü olduğunda, burası da B üssü olduğunda şurası doğrusal olsun diyor bize. Koştukları mesafeler aynı. Bak şimdi burada bir benzerlik var mı? Var. Hocam benzerlik oranı 2 bölü 3. Yani ben buraya 2x dersem burası ne olacak? 3x olacak. Bu 3x koştuysa bu da 3x koşacak. Şimdi yeşil çembere dikkat et. Hocam buradaki şu doğrusal ya, bu doğrusal olduğundan dolayı burası çap oldu. Yani burası 180 derece oldu. Burada da bu yay uzunlukları 3 ve 2 ile doğru orantılıysa bu merkez açının ölçüleri de, yaylar ölçüleri de 3 ile 2 ile doğru orantılıdır. Dolayısıyla burası 3 alfa ise burası da 2 alfadır. Toplamda 5 alfa eşittir 180 ise alfayı böylelikle 36 derece buluruz. Ve bizden ne isteniyor? Şuradaki açı isteniyor. A1 O A açısı. Bu A üstü dediğim A1'miş bu arada. Yani 3 alfa isteniyor. 5 alfa 180'den alfayı 36 bulmuştuk. 3 tane de 36'da kaç yapıyor o zaman? 108 yapıyor. O zaman birinci soru B seçeneği oldu arkadaşlar. Geldik ikinci soruya. Şekil 1'de verilen yarıçapı 10 birim olan, hemen yarıçapı 10 birim diye göstereyim şöyle. O merkez daire biçimdeki karton AO ve BO boyunca kesilerek şekil 2'deki gibi iki parçaya ayrılmış. Elde edilen parçaların çevreleri farkı 8pi olduğuna göre alfa nedir diye soruluyor bize. Tamam, şuradaki yay uzunluğuna ben x diyeyim. Çevreleri farkı diyor çünkü. Normalde bunun çevresi nedir? 2pi r, yani 20 pi'dir. O zaman buraya 20 pi eksi x mi kaldı? Evet. Şimdi çevreleri farkı diyor. 20 pi eksi x eksi x eşittir. Ne demişti? 8 pi demişti. O zaman 20 pi eksi 2x eşittir 8 pi olduğundan 2x 12 pi yaptı. X de buradan 6 pi olarak bulduk mu? Bulduk. Evet, burası 6 pi oldu. Yarıçap da 10'du. O zaman benden AOB açısı isteniyor. Alfa isteniyor.
Yay uzunluğu formülünden 6 pi neye eşit? 2 pi r alfa bölü 360'a eşit olacak. O zaman burada sadeleştirmelerimizi yapalım. Pi'ler gitti. Şu sıfırlar gitti. Bununla bu sadeleşti. 18 kaldı. 6 ile 18'in çarpımı olacaktır. 18 çarpı 6 kaç yapıyor? 108 yapıyor. Yani böylelikle ikinci soruyu da D seçeneği olarak bulduk. 3'e geldik. Şekil 1'de C noktasında zemine teğet olan dairesel disk gergin biçimdeki AB ipine B noktasında teğettir. İki ucu A ve B noktalarına bağlı olan ip zemin ile 60 derecelik açı yapmaktadır. Şekil 2'de bir miktar sola dönen disk zemine olan E noktasında teğet olmuştur. Tamam. Şuradaki ip falan uzunluğu değişmiyor. Birincisinde merkez burasıysa teğet teğet olduğunda şu uzunluklar birbirine eşit olacak değil mi? Bu uzunlukla bu uzunluk. Bir de hop şuradan bir merkezden geçtiği zaman açıortay oluyordu bu. Hocam açıortay şuradan bir dik çizsem bu da 30 30 oldu ya. Şuraya R dersem 30'un karşısı R ise 60'ın karşısı R kök 3 yapar. Hocam burası R kök 3 iken burası da R kök 3 oldu mu oldu. İpin uzunluğu R kök 3. Şekil 2'ye gelelim. Şekil 2'de de merkez teğet çektik. Merkez teğet çektik yapınca hocam burası da R, burası da R, burası da R, burası da R oldu. Bunun tamamı R kök 3'tü. R kök 3'ten şurayı çıkartırsam, R'yi çıkartırsam burayı bulurum. Yani R kök 3 eksi R olarak buldum burayı. Şimdi bizden ne isteniyor? EB yayının ölçüsü. He, bu yayın ölçüsü isteniyor. Bu yayın ölçüsü de hocam merkez açı oluşturacak olursam alfa kadar değil midir? Merkez açısı kadardır. Evet. Alfayı bulalım. Oradaki yay uzunluğu R kök 3 eksi R, yani R parantezinde kök 3 eksi 1. Neye eşittir? 2 pi R alfa bölü 360 eşittir. Hocam buradan ne geliyor o zaman? Sadeleştirmelerimizi yapalım. R'ler gidiyor. Bizden de alfa isteniyor. Alfa da buradan şunlar da sadeleşiyor mu böyle? Evet, 180 kaldı. Pi bölü 180 öbür tarafa 180 bölü pi olarak geçti. Bir de çarpı kök 3 eksi 1 var tabii ki. O zaman cevap bu yaptı işte. 180 çarpı kök 3 eksi 1 bölü pi yapar. Yani cevap böylelikle 3. soruda C seçeneği oldu. Geldik 4. soruya. Daire biçimindeki bir pizzadan bahsediyor. Hemen daire biçimindeki bir pizzayı şöyle bir çizelim seninle birlikte. Neymiş? Alanları 3, 4, 5 ile doğru orantılıymış. Yani bir tanesi 3 ile orantılıyken alanı 3A. Bir tanesi 5 ile orantılıymış. Hemen 5'i de çizdim böyle. Burası 5A. Öbürü 4A ve sonra en büyüğü de 5A ile doğru orantılıymış. Evet, 4A ve 5A. Hocam alanlar merkez açılarıyla nedir? Doğru orantılıdır. Yani burası 3 alfa, burası 4 alfa, burası da 5 alfa yaptı. Toplamda 12 alfa eşittir 100, 360 ise alfayı 30 derece buluruz. Alfa 30 derece ise o zaman burası 90 çıktı. Burası 120 çıktı. Burası da 150 derece oldu mu? Oldu.
Şimdi en büyük dilim ile en küçük dilimin çevreleri farkı. Şimdi bu dilim ile bu dilimin çevreleri farkı demiş. Normalde bu dilimlerin çevreleri farkında yay artı 2R var burada. Burada da yay artı 2R yok mu? Var. Yani yaylar farkı yapıyor. 2R'ler zaten birbirini götürüyor. Yaylar farkı da hocam 2 pi r 150 bölü 360 eksi 2 pi r 90 bölü 360 eşit değil midir? Evet, bu da neye eşitmiş? Bize 5 pi olarak verilmiş zaten. O zaman pi parantezi aldığında pi'ler birbirini götürüyor. Şu sıfırlar sadeleşsin, sıfırlar sadeleşsin. Sonra 2 ile 36'lar yine sadeleşsin böyle. 18 kalsın burada. Burada da 18 kalsın. Sonra en son yaparız. 15R var burada. Burada da 9R. 15R'den 9R çıkınca kaç kaldı? 6R kaldı. 6R bölü 18 yaptı. Eşittir 5'miş. Bu sadeleşti. 3 yaptı. 5 kere 3 15. R'yi de buradan 15 olarak bulduk mu? Bulduk. Ortanca dilimin alanı isteniyor. 15 ise şu dilimin alanı yani 4A alanı pi r kare 120 bölü 360'a eşit olacaktır. Yani bu da pi çarpı 15'in karesi 15 çarpı 15 çarpı 120 bölü 360 ya. Hocam sadeleştirdik. 3. 3 ile de bu sadeleşti 5. Yani 75 pi yapar cevap. Evet, böylelikle dördüncü soruyu C seçeneği olarak bulduk. Geldik 5. soruya. Daire biçimindeki bir disk üzerine eşit aralıklarla ABC noktaları işaretleniyor. Bu disk şekil 1'deki gibi C noktasında yere teğet olacak biçimde dik olarak dururken ok yönünde bir miktar döndürüldüğünde A, B, C noktaların yeni yerleri A üssü, B üssü, C üssü oluyor. Bak şimdi şuradaki B noktası böyle ilerleyince, şu ilerleyince böyle B buraya geldi, gördün mü? Sonra C nereye geldi? Bak C de buradan havaya doğru kalktı. Bu tarafa doğru geliyor. Evet, buraya geldi. O zaman ben bunu böyle ilerlettirdiğim zaman hocam şuradaki yay uzunluğuyla C buradan C'den buraya kadar gelmiş ya, B üstüne kadar gelmiş ya. Şuradaki uzunluk nedir? Birbirine eşittir. O zaman ben bunları bulmak zorundayım. Ve eşit aralıklarlaydı ya bunlar. Eşit aralıklarla olduğu için şurası, şurası, şurası birbirine eşit. Ve yarıçap uzunluğu verilmiş mi bize? Yarıçap uzunluğu da bakıyoruz şöyle bir. Verilmemiş ama dörtgenin alanı. Ha, diskin yarıçapı da 6 olarak verilmiş. Tamam. Yarıçap 6 ise çevre ne yapar? 2 pi r, yani 12 pi yapar. 12 pi'yi sen 3'e böldüğün zaman her bir parça 4 pi 4 pi 4 pi olur. O zaman burası da 4 pi oldu mu? Oldu. Şimdi yarıçap uzunluğu da kaçtı? Hocam yarıçap uzunluğu da 6 idi. Şurada da o zaman merkezden yarıçap yarıçap çizersem. Bu 3 parçaya bölündü ya. Buradaki açı yayın ölçüsü 120 derece ya. Burası da 120 yaptı. 6 6 ise 30 30 120'den burası 6 kök 3 yapar. Aynı şekilde burası da 6 kök 3 değil mi? BC arası. Evet. Şimdi bizden ne isteniyor? Bu dörtgenin alanı nedir diye soruluyor. Hocam şuradaki ölçüyü ben 120 derece olarak buldum. Yani burada kaçımız 60 derece. Burada kaçımız 60 derece. Bitti.
Bizden ne isteniyor? Alan isteniyor. Şöyle bir şey bulduk şimdi. Bir yamuk bulduk. Şuraya küçük bir şekilde çizeyim. Ya da şunu şuraya alayım. Şöyle bir yamuk var elimde. Alt taban 4 pi. Burası 6 kök 3. Burası 6 kök 3. Ve burada kaçtı? 60. Arkadaş şuradan çiz bir tane dik. Çiz bir tane dik. 60'ların mantığını kullan. 90'ın karşısı 6 kök 3, 30'un karşısı 2 kök 3. Burası 2 kök 3 oldu. Yarısı olacak çünkü. Pardon, 3 kök 3 olacak. Burası da 3 kök 3 oldu. Kök 3 katı da burası da 9 oldu mu? Oldu. Üst taban ne oldu? 4 pi eksi 4 pi eksi 6 kök 3 oldu mu? Oldu. Çünkü 3 kök 3, 3 kök 3, 6 kök 3. Buraya da 4 pi eksi 6 kök 3 kaldı. Şimdi ne yapıyoruz? Yamuğun alanı alt taban artı üst taban. 4 pi ile 4 pi eksi 6 kök 3 topladığım zaman kaç? 8 pi eksi 6 kök 3 yaptı. Bir de çarp yükseklikle bir de böl 2'ye olay tamamen bitsin kardeşim. O zaman 2'ye böldüğün zaman şu tamamen 2'ye bölelim. Burada 4 kalır. Burada da 3 kalır. Yani 4 pi eksi 3 kök 3 çarpı 9 mu kaldı? Bölü 2 yapınca gitti. O da 4 kere 9 36 pi eksi 27 kök 3 yapar. Yani cevap böylelikle B seçeneği oldu arkadaşlar 5. soruda. Sadece işlem yaptık ama akıl dolu hareketler vardı. 120 derece olmasından burayı 120 teğet kiriş açıdan bulduk. Sonra bu döndürüldü ya, B noktası buraya geldiyse bu yay kadar gitti buraya. Sonra da klasik bildiğimiz şeyleri yaptık ve olay bitti arkadaşlar. 6. soru güzel bir soruydu. Cevap B seçeneği oldu. Geldik 5. 6. 5. soru B seçeneği oldu. Geldik 6. soruya. Evet, soruda 10 pi boyalı bölgenin alanı 10 pi olarak verilmiş. Arkadaşlar yarım daireler var burada. Yarım daireler olunca ben benzerlik yaparım. İki yarım daire var ya. Yarım daireler birbirine benzerdir. Benzerlik oranının karesi alanlar oranı eşit. Benzerlik oranı ya yarıçaplar oranıdır ya da çaplar oranıdır. Zaten burada 2K ve K verilmiş. Çaplar oranı birinde 2K iken öbüründe 3K. Demek ki 2 bölü 3 benzerlik oranının karesi 4 bölü 9. Yani ben buraya 4A dersem burası 9A değil. Dikkat. Kaç A? Tamamı 9A yapacak. Yani buraya 5A kaldı. O zaman 5A eşittir 10 pi ise eğer A'yı buradan 2 pi olarak bulur muyuz? Buluruz. O zaman burası 8 pi yaptı. Şimdi bizden ne isteniyor? Hocam AC uzunluğu isteniyor. Yarıçapına R de diyecek olursam pi r kare bölü 2 ne çıktı arkadaşlar? 8 pi burada, 10 pi de burada, 18 pi oldu. 18 pi olduğuna göre r kare eşittir 36 oldu ve r'yi de buradan 6 olarak bulduk mu? Bulduk. Ama bizden r istenmiyor. 2R isteniliyor. Çünkü AC uzunluğu 2R'ye eşit. Cevap böylelikle 12 çıkar. 6. soru A seçeneği olur. Geldik 7. soruya. Arkadaş şurada teğet var, teğet var. Teğet, teğet. Teğet olduğunu nereden anlıyoruz? Hocam şurası 90 derece. Çünkü burası 120, 30, 30 ya. Ondan dolayı. Evet, bir tek merkez teğet çektikten olur. Merkez de burada ya. O zaman teğet oldu. Yani burası 2 oldu. O zaman burası da 2, burası da 2. 2, 2 ise 2 kök 3. Yani buraları da kök 3 kök 3 oldu mu yarıçapları oldu. Yarım çember yayının uzunluğu 2 pi R bölü 2 olacağından ikiler sadeleşti. Kök 3 pi yapacaktır cevap. Yani kaç pi'dir diye soruluyor bize. 7. soru böylelikle A seçeneği oldu. Geldik 8. soruya. Boyalı bölgelerin alanları birbirine eşit ve yarıçapları 2R'ye 3R verilmiş. Tamamı 3R ise burası da R. Benzerlik oranı, benzerlik alan ilişkisi yapalım. 2 bölü 3. 2 bölü 3'ün karesi nedir? 4 bölü 9. Hocam burası 4A ise burası 9A olacak ama dikkat et tamamı 9A olacak. Buraya 5A kaldı. O zaman 9A'ya 4, 4A'ya 5A yazdık. Taralı alanlarda birbirine eşit verilmiş ya. Burası da 5A. Şimdi aynı daire diliminde burada 4A var, burada 5A var. Açılarla doğru orantılı değil midir alanlar? Evet. Yani 4A'daki 4x diyecek olursam 5A'dakine de 5x derim. Toplamda 9x eşittir 360 olur. X'i de buradan 40 derece buluruz. Alfa da 4x'e eşit değil mi burada? Evet. Yani x yerine 40 yazacak olursam cevap kaç çıkıyor o zaman? 160 çıkıyor. Dolayısıyla 8. soruda böylelikle C seçeneği oldu arkadaşlar. Ve böylelikle test 12'yi de bitirmiş bulunuyoruz. O zaman ne diyoruz? Bir sonraki testin çözümünde yine çemberin çevresi ve dairede alan testlerinde devam ediyoruz. Ünite 3'teki test 13'te görüşmek dileğiyle, kendine iyi bak. Hoşça kal.
Man, I've been fearless, I let 'em feel this. You know I spit it no cap when I killed this.